Evet sayın seyirciler, altı yedi Kasım tarihleri arasında Fethiye'de yapılacak olan Türkiye Enduro Şampiyonası hakkında konuşmak üzere bir araya geldik. Evet, sol tarafımda Serkan Bey var, sağ tarafımda e, Yiğit Bey var. E, size Türkiye Enduro Şampiyonası hakkında bilgiler verecek. Ama ben önce bir tanımak istiyorum kendilerini. Evet Serkan Bey, kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ee, Serkan Özdemir, yedi yıl üst üste Türkiye Enduro şampiyonluğum var ve aynı zamanda milli sporcuyum. Ulusal ve uluslararası arenada ülkemizi temsilen rally şampiyonalarında son altı yıldan beri yarışıyorum. Fethiye'de de aynı zamanda yapılacak olan Türkiye Enduro Şampiyonası üçüncü ayak yarışında görevliyiz ve Fethiye'de yapılacak olan bu şampiyonanın organizasyonunu da yapıyoruz. Ve tüm halkımızı da bekliyoruz diyeyim şimdiden. Bir giriş yapmış olayım.
Evet, şimdi ayrıntıları konuşacağız. Ben hemen Yiğit Bey'e de dönmek istiyorum. Evet Yiğit Bey, kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ismim Yiğit Yiğit Top. Ee, yaklaşık otuz yıldan beri motorspor dünyasının içindeyim. Ee, motorsporda spikerliği yapıyorum son on yedi yıldan beri. Ee, uzun yıllar televizyonlarda, birçok spor kanalında e, motorsporu anlattım. Şimdi de yarışları alanlarında, olduğu yerde, doğal habitatında seyircinin gözünün içine bakarak anlatıyorum. O daha keyifli oluyor. Yani onlar şampiyon oluyor, ben onların şampiyonluklarını anlatıyorum insanlara. Çok keyifli bir şekilde. Ee, bir de tabii Serkan'la bizim şöyle bir bağımız var. Serkan Dakar Rally'sinde ülkemizi temsil etti. Çok büyük bir başarı elde etti ve Dakar Rally'sini ben her gün o takip ederek her gün e, bir kanalda, uluslararası bir kanalda e, anlatma şansı buldum. O yüzden de e, bizim dostluğumuz çok ayrıydı Serkan'la.
Evet sayın seyirciler, şimdi hemen Serkan Bey'e dönelim. Fethiye'deki organizasyon hakkında bilgiler alalım kendisinden. Türkiye Enduro Şampiyonası'nın üçüncü ayağı galiba. Üçüncü ayağı hakkında nerede yapılacak, saat kaçta başlayacak konusunda seyircilerimizi bilgilendirirsek onları davet etme anlamında.
Esenköy yarış parkurumuzda yapılacak Akdeniz Offroad Park'ta. Zaten bizi izleyen ve bu sporu ilgiyle takip eden arkadaşlar nerede yapıldığını çok iyi biliyorlar. Çünkü bizim düzenlemiş olduğumuz şampiyonalara on bin, on beş bin kişi geliyor. Yani bu futbolda bile, burada bir Fethiye Spor'un maçı olduğunda bile bu kadar izleyici bulmak çok zor. Çünkü yaklaşık olarak on beş yıldan beri bu şampiyonaları burada düzenliyoruz. otuz beşin üzerinde Türkiye Enduro Şampiyonası, Motocross Şampiyonası, iki kez de Dünya Enduro Şampiyonası düzenlemiş bir kulüp. Tabii buradan da e, şampiyon olmuş, e, sporcular yetiştirmiş bir kulüp e, ve Fethiye'de bu sporun ana vatanı olarak görebileceğimiz bir yer. E, hem lisans sporcu e, sayısı anlamında hem de düzenlemiş olduğumuz organizasyonlar anlamında oldukça iyi bir yerdeyiz. altı Kasım e, Cumartesi günü sıralama turuyla e, başlayıp yedi Kasım Pazar günü de Motocross test etabı, enduro test etabı ve e, ekstrem test etabından oluşan üç e, seyirci etapının olduğu bir e, yarış izleme şansları olacak izleyicilerin. Saat onda start vereceğiz. E, yarışlar saat akşam üzeri üçe dörde kadar yaklaşık sürecek. E, herkes katılabilir, ücretsizdir. Tüm halkımızı biz buradan davet ediyoruz.
Bir dakika, hemen bir araya gireceğim burada. Şey tülat gibi oldu. Herkes katılabilir derken motor alan gelip de ben yarışa katılmaya geldim demesin. Herkes izlemeye katılabilir. Bu yarışlara katılmak için özel bir lisans gerekiyor. E, kayıt yaptırmanız gerekiyor. Yani şimdi Serkan çok güzel söylüyor. Herkes katılabilir. Çok iyi niyetli bir şey bu ama şimdi herkes görünce televizyonda şu anda izle, bizi izleyenler ya ben de katılayım bu yarışa deyip işte kanunisini, cevazını, e, mezin alıp gelmesin yani. Yani yanlış anlamayın.
Tabii e, Yiğit abi orada güzel bir konuya değindi. Biz aynı zamanda Orman Spor Kulübü olarak lisans da veriyoruz. Ve e, enduro motor sporlarıyla ilgilenen, e, uğraşan arkadaşlar e, kulübümüzden lisansını çıkartıp e, bu e, bir tane de motosiklet alıp, ekipmanlarını da alıp, bizden eğitimini de alıp, parkurumuzda antrenman yapıp e, şampiyonalara katılabilirler. Tabii bu süreç e, benim katılımım, e, davetim biraz izleyiciler için oldu. Ama güzel bir konuya değinip bu işi yapmak isteyen, biz de yapmak istiyoruz, biz de yarışmak istiyoruz diyen gençler için de bize ulaşmaları yeterli. Dediğim gibi lisans çıkartmaları, daha sonra e, ekipman ve motosiklet temini yapıp e, belli bir eğitimle hemen e, yarışlara dahil olabilirler. Yarışlarda da işte e, ilk hobi sınıfıyla başlayıp C sınıfı, B sınıfı, A sınıfı yükselebilirler yukarıya doğru. Dediğim gibi yani Fethiye bu anlamda e, oldukça e, başarılı sporcuyu bünyesinde barındıran bir kulüp. E, Kunter Kuşçu gibi, işte ne bileyim Baran gibi genç yetenekler, Furkan gibi genç yeteneklerin bulunduğu Balkan e, ve Avrupa şampiyonlukları olan e, gençleri de yetiştiriyoruz. E, Bu anlamda da biz iyi bir e, lokomotif olduk diye düşünüyoruz. Gerek e, abim Sadık Özdemir, gerek ben e, ciddi anlamda mesai de harcıyoruz. Gene parkurun içerisinde şu anda e, ciddi şekilde çalışan, e, aylarca çalışan arkadaşlar var. Onlara da ben şimdiden teşekkür ediyorum. Bütün Fethiyelileri çok güzel bir organizasyon bekliyor. Mutlaka gelip izlesinler diyorum.
Evet, e, yayınımızdan önce kadınlarla ilgili de bir şey söylemiştiniz. Onunla da ilgili bilgi verelim.
Evet, bu şampiyonada biz aynı zamanda A T V grubunu da e, klasmanı da açtık. Yani o dört tekerlekli e, motosikletleri de yarıştırabileceğiz. Burada A T V sınıfında da Türkiye Şampiyonası'nın e, bir ayağı, A T V e, ayağı ve orada da e, A T V'leri e, motocross'ta uçarken, e, ekstrem etaplarından zorlu etapları geçerken izleyebilirler. Çünkü e, iki tekerlek herkesin bazen kullanmak istemediği bir şey olabilir. Onun için dört tekerlekli o A T V'leri de burada seven, ilgilenen ve binen e, kitle var biliyorum. Onların da çok keyifli izleyeceği bir şampiyon olacak. E, Kadınlar Kupası'nda da şu anda çok fazla bir yarışmacımız yok. Maalesef Türkiye'de E, kadınlar bu spora e, çok fazla ilgi göstermiyor. Meraklılar ama yapabilir miyiz acaba korkusu ve endişesi taşıyorlar. Evet ama bu işin içerisine giren kadınlar da gerçekten de e, çok çıkmak istemiyorlar çünkü çok eğlenceli, keyifli, zor ama zoru başardıkları zaman bir o kadar da e, bu işin üzerine gidiyorlar. Şu anda iki e, kayıtlı kadın sporcumuz var. Eğer üçüncüyü de bulabilirsek ki bir kişi daha gelirse onlara da ait bir klasman açılacak. Ama bir kişi ya da iki kişi olsa bile e, gene e, genel klasmanda yarışacak kendileri.
Toplam kaç sporcu gelecek Serkan Bey? Yani Fethiye'de spor anlamında çok güzel bir etkinlik. Aktivite spor anlamında da çok güzel bir etkinlik. Ama e, bir de bizim artık bir spor turizmi diye bir şey de var. E, dışarıdan gelecek insanlar, yarışmacılar, e, seyretmek için gelecek olanlar cumartesi pazar Fethiye'yi renklendirecekler, şenlendirecekler. Bir taraftan da para bırakacaklar. Ekonomik anlamdan da Fethiye'ye bir katkısı olacak. Yaklaşık kaç kişi katılır?
Şimdi şöyle söyleyeyim, Türkiye şampiyonalarındaki bizim yarışmacı sayımız Türkiye'deki en çok yarışmacı sayısına çıkan kulüplerden bir tanesiyiz. Bodrum ve Fethiye olarak. Çünkü yarışmak için gelenler aynı zamanda tatilleriyle de birleştirip hem yarış hem tatil şeklinde bu organizasyona katılıyorlar. Bir de bizdeki diğer kulüplere göre ve diğer bölgelere göre farklılık üç özel etabın bulunması. Motocross test etabı enduro yapan birçok e, kulüpte yok. Haliyle motocrossçuları da biz buraya çekebiliyoruz bu sebepten dolayı. dört yüz elli altı dönümlük müthiş bir sahaya sahibiz. Orman Spor Kulübü olarak da o saha şu anda e, Gençlik Spor'a da tahsisi yapıldı. O sebepten dolayı e, güzel bir saha, iyi bir kulüp, köklü bir kulüp, başarılı sporcuların olduğu bir kulüp. Fethiye'nin müthiş bir doğası, e, konaklama, altyapı her şey çok güzel olduğu için bizim sayımız iki yüzün üzerine geçiyor genelde. Yani yarışmacı olarak tabii bunun mekanikeri, yanında gelen işte e, menajeri, onu bunu vesaire hepsini toparladığınız zaman e, biz hafta sonu burada nereden baksanız bir iki bin beş yüz üç bin kişiyi ağırlamış olacağız toplamda.
Yarışmacı. Evet, çok çok iyi bir rakam ve
Bu da tabii bir turizme ciddi bir katkısı var. Sayı olarak sadece buraya gelenleri olarak düşünmeyin. Ee, örnek veriyorum, Yiğit Top kendisi e, bu motor sporlarında çok ünlü bir e, hem sunucu hem motor sporların içerisinden gelen birisi. E, ciddi takipçileri var. Bizim gibi insanların takipçileri olan insanlar var. Biz sosyal medyada paylaşıyoruz. Ciddi bir etkileşim oluyor. Bu gelen kişilerle beraber onların e, yayınladıkları görüntüler, etiketler, şunlar bunlar, biz nereden baksanız bir yüz iki yüz bin kişiye buradan belki daha fazla kişiye ulaşabiliyoruz. Bu da Fethiye'nin tanıtım anlamında da çok önemli bir e, yer ediniyor.
evet ben e, hemen Yiğit Bey'e dönmek istiyorum. Yiğit Bey'le de e, Enduro şampiyonalarının Türkiye'deki ve dünyadaki yerini konuşalım biraz. Evet Yiğit Bey, e, Fethiye bu Enduro şampiyonalarının neresinde? Dünyada da Türkiye neresinde?
Aslında şöyle sormak lazım Yiğit abiye, motor sporları olarak genel sormak lazım. Çünkü MotoGP'yi anlatan e, bir adam, aynı zamanda şunu söyleyeyim. Yiğit abiyle biz geçen iki üç hafta önce Sea to Sky'daydık. Yani Dünya Hard Enduro Şampiyonası'ndaydık diyebilirim. Ondan önce Uluslararası Transanatolia Rally'deydik.
Genel anlamda motor sporları.
Yani evet, yani hem onda Dünya Motocross Şampiyonası'ndaydık.
Ondan önce Afyon'da M X G P'deydik.
Bu arada bakın şimdi biraz önceki saymış olduğumuz şampiyonalar Dünya Motocross Şampiyonası, Uluslararası Transanatolia Rally ve Uluslararası Hard Enduro Şampiyonası Sea to Sky. Üçü de Türkiye'de yapılıyor ve şu anda Türkiye, Fethiye'de yapacak olduğumuz A T V ve Enduro Şampiyonası. Yani burada hem organizasyon olarak organizasyonu yapan kulüpler ve ülke anlamında, hem orada yarışan bir sporcu ve yarışan sporcular anlamında, hem de bu organizasyonun içerisinde bu organizasyonu dünyayla, izleyicilerle, Türkiye ile, motor sporları tutkunlarıyla buluşturan bir e, sunucu anlamında geniş bir şeye sahibiz. Yani e, demek istediğim şu, gerçekten de şu anda ülkemizde motor sporları anlamında yapılan organizasyonlar gene e, Marmaris'te yapılan V R C değil mi abi? Yani çok ciddi organizasyonlar var ve bu organizasyonların da Akdeniz, Ege bölgesinde özellikle yapılıyor olması da bölgesel anlamda bizim için çok büyük avantaj. Yiğit abi bu konuyu daha iyi anlatır.
Evet, <laughs> şimdi Yiğit Bey'e dönelim. Biraz da Yiğit Bey'e söz verelim. Yiğit Bey bize motor sporlarını, genel anlamda motor sporlarını anlatsın.
Şimdi genel anlamda motorsporu anlatır, anlatırsak problem şey program uzar gider ama burada önemli olan nokta, Serkan çok güzel bir şey değindi. Spor, hatta siz de öyle, spor turizmi hakkında çok güzel şeyler söyledi. Spor turizmi artık dünyada çok gelişmiş bir yer. E, bir dal. E, normal turizm e, belli bir sezonda yapılıyor işte Haziran ayında belki işte bu tarz yerler gibi işte Mayıs sonu gibi başlar ama Eylül, Ekim gibi biter ama spor turizmi yılın on iki ayı e, aktif halde tutabilirsiniz. Mesela çok güzel bir örneğini vereyim size. E, bin dokuz yüzlerin başında otomobiller daha yeni icat olduğu zaman e, o zamanki Monaco Prensi Albert diyor ki ya biz yazın çok güzel şeyler yapıyoruz ama kışın bizim burada bir aktiviteye ihtiyacımız var diyor. Ve e, Avrupa'nın çeşitli illerinden otomobillerin işte aynı gün aynı saatte start alıp Monaco'da birleşip sonra zamana karşı yarışmalarını e, ortaya çıkartan bir formül buluyor. Bu formatta rally formatı oluyor. Zaten rally'nin kelime anlamı toplanmaktır. E, ve ondan sonra rally sporu gelişiyor, büyüyor. Dünya Rally Şampiyonası, işte sadece otomobillerde, motosikletlerde işte e, diğer dallar ortaya çıkıyor. E, ve bu şu anlama geliyor. Kışın e, Monte Carlo'da, Monaco'da Boş boş oturmak yerine insanlar bu sporla, bunlarla uğraşıyorlar. Şimdi bunun için çok güzel bir örnekte, e, bayağı önemli bir örnekte Portekiz, Portimao bölgesi özellikle e, bütün spor e, dallarını, büyük spor dallarını yapılabilecek ve antrenmandan yapılabilecek tesislerle orada toplamaya çalışıyor. Mesela o Algarve pisti, sonra Dakar biliyorsun bir ara şeyden Portekiz'den start aldı, oradan Portimao'dan geçti. E, golf alanları, futbol sahaları, kıvır zıvır bir sürü şeyler. E, şu demek oluyor, bir takım geliyor, antrenmanlarını yapıyor, on gün kalıyor, gidiyor hemen başka bir takımlar geliyor. Bu, bu güzel örnek Uşak çok güzel yaptı. Ya, özür dilerim, Afyonkarahisar bunu çok güzel yaptı. Afyonkarahisar'da on dört, on beş, on altı tane sadece çimenden oluşan işte futbol sahası var, tribünleri yok, orası antrenman sahaları. E, Avrupa'dan takımlar geliyorlar, gidiyorlar. Bir sürekli bir sirkülasyon var. E, bu ne oluyor? Sürekli orada bir hareketlilik, sürekli orada esnafı mutlu eden bir şey var demek. E, o yüzden e, motor sporları veya da sadece motor sporları, sporun artmasıyla beraber özellikle kış aylarında e, zaten hava her zaman çok güzel, hava her zaman çok açık, hava her zaman keyifli. E, bu organizasyonlarla beraber e, Fethiye, işte ne bileyim Muğla, Bodrum, Marmaris gibi yerlerde e, canlı tutulabiliyor. Yani esnafın ayakta kalması için spor kullanmak çok e, mantıklı geliyor bana.
Evet. Ee, bu şampiyonanın Fethiye'de düzenlen, düzenlenecek olması e, ve bunun e, ilerisi için e, enduro anlamında söylüyorum. Burada enduro şampiyonası yapılacağı için soruyorum bunu. E, dünyada bir ismi var mı Fethiye'nin bu spor anlamında?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben Eurosport kanalda söyleyebiliyor muyum? Bir şey olmaz. Eurosport'ta anlatırken e, Enduro Dünya Şampiyonası iki sene Fethiye'deki yarışta biz can, e, verdik. Ve ben hakikaten orada yarışı anlatırken e, çok keyifli çünkü bildiğimiz yerler, bildiğimiz insanları görüyoruz.
Kendi memleketini.
Kendi memleketini anlatıyorsun. İşte orada bir çekim yaparken veya startta bakıyorsun, aa Sadık Başkan, aa Serkan, işte, aa şu bu falan dediğin zaman ayrı bir şey var, mutluluk var ama e, her ülkenin, her parkurun kendine has bir karakteri var. Pistten bahsedersek işte e, en önemli olan hava şey, e, hava ve doğası. Şimdi pisti yaparsınız bir yere, o pist e, ne olursa olsun hep aynıdır ama hava şartları değişir. İşte kimi yer to-, to-, topraktır, kimi yer daha kayalıklıdır, kimi yer daha çamurludur, kimi yerdeki e, kum daha yumuşaktır, kimi yerde aynı kum vardır, daha serttir. O yüzden dünya üzerinde hep değişik e, yerlerde yapılıyor. E, bu sporun, daha doğrusu motor sporlarının veyahut da şampiyonun Türkiye'ye gelmesi için federasyonların e, o sporu yapan promoterlarla, yani o sporun, o, o dalın mesela MotoGP'nin, M X G P'nin, Enduro Şampiyonası'nın, e, Trial'in, Speedway'in hepsini yapan firmalarla anlaşma yapması gerekiyor. E, Formula bir de aynı şekilde, e, Dünya Rally Şampiyonası aynı şekilde. E, o yüzden Fethiye Bu bölge özellikle dediğim gibi yılın on iki ayı hep havalar çok güzel, e, antrenmana müsait. E, sadece yarış için değil, antrenmanlar ve testler için de kullanılabilir. Şimdi Serkan aynı zamanda sadece bir rally pilotu değil, Serkan aynı zamanda bir test adamı. Yani e, çok önemli bir Türk markası Anlas'ın, ki Anlas bugün Türkiye'de motosiklet lastiğinde lider e, ve dünyada çok önemli bir şampiyon olan Speedway'in de sponsorluğunu yapıyor. Anlas'ın lastiklerini Serkan geliştiriyor. E, Serkan'ın gözünün içine bakıyorlar Enduro lastiklerinde. Yani onları kullanıyor ve bunun için bazen İtalya'ya gidiyorlar, bazen başka ülkelere gidiyorlar ama ülkemizde o kadar güzel parkurlar, o kadar güzel yerler var ki e, bunu duyurursak eğer dünyadaki insanlara, bunu eğer iyi anlatabilirsek o testler niye bizim ülkemizde yapılmasın? Niye dünya ünlü pilotlar gelmiş, gelip de burada işte Enduro'da, Hard Enduro'da, Extreme Enduro'da veya ne bileyim motocross'ta bizim parkurlarımızı kullanmasınlar?
Evet, e, bir de size şunu sormak istiyorum. Şimdi biz spor denince akla bu bölge insanı olarak ve e, Türkiye olarak hep bir futbol. Tabii en popülarite olduğu için hep futbol diyoruz.
Deve güreşi yok burada.
Ama e, futbolda da elde ettiğimiz başarılar ortada, yatı, yapılan yatırımlar ortada, elde edilen başarılar ortada. Ama futbolun dışındaki daha çok bu aktivite sporları da e, futbola gösterilen ilgi kadar ilgi gösterilse Türkiye belki de dünyada çok iyi yerlere gelebilecek bir durumda diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz bu konuda?
Şimdi bununla ilgili çok güzel bir örnekler, örnek var. Ee, rahmetli Kemal Merkit yıllarca Dakar Rally'sinde ülkemizi temsil etti. Yıllarca Dakar Rally'sinde e, Türk bayrağını orada dalgalandırdı. iki bin on iki senesinde bir kazadan yazık onu kaybettik. E, ve şimdi ondan sonra, ondan sonra bayrağı Serkanlar, Şakirler, e, Selçuklar, Koraylar aldılar. Ama imkan bir yere kadar. Oraya gitmek için de bir belli bir bütçe gerekiyor. Şimdi e, Toprak Razgatlıoğlu Superbike Dünya Şampiyonası'nda önümüzdeki hafta şampiyonluğa gidecek. İnşallah şampiyon olacak. Can var, Deniz var, Rodi var, Bahattin var. Yani sporcularımız yavaş yavaş geliyorlar ama bu sporcuların sadece pistte değil aynı zamanda motocross'ta da, enduro'da da atması lazım. E, bunun için destek şart, bunun için inanmak lazım, bunun için iyi eğitmek lazım. E, sadece para bu işi çözmüyor. Yani istediğiniz kadar para akıtın. Eğer o çocuğun başında iyi bir antrenör, iyi bir yol gösterici, işte e, iyi firmalarla anlaşma sağlayan bir menajer yoksa e, on beş kez Türkiye şampiyonu olsun neye yarar? Ama bir yer tıkanıp kalıyor. Şimdi bizde futbolda şöyle bir şey var. Bir kahveye girdiğiniz zaman kahvenin yarısı teknik direktördür, yarısı hakemdir. Yani yarısı o adam, ulan, o adam bu saatte bir oyun alır, öteki der bu pozisyon offside'dı der. E, hep bir fikir şey yaparız ama bireysel bir spor olan motorspor aslında bireysel bir spor değil. O, o, o piste çıkan adamın arkasında öyle bir takımın var ki o sadece bizim gördüğümüz kısım. Ve e, hep söylenen bir laf vardır. En zayıf halkan kadar güçlüsündür. Şimdi sen iyi bir lastik, iyi bir motosiklet, iyi bir e, pilot, atıyorum iyi bir sponsor bulursun ama mekanik ekibinde bir ufak hata olur ki toprağın başına geldi biliyorsunuz. E, benzin koymayı unuttular veya da çok acayip şeyler. Komik.
Düşen bir parça
Evet, aynen ön çamurluktan kopan bir parçadan dolayı yarış puan kaybetti ki o olmasa şu anda şampiyonluğunu ilan etmişti bile.
iki, iki yarış kaybetti.
İki yarış kaybetti o yüzden. Ee, dediğim gibi bunu doğru yapmak lazım. E, motorsporda da ne yazık ki ülkemizde motorspor kültürü e, daha yeni yeni gelişmeye başlıyor. Yani Formula bir geliyor, bunun faydası var mı diyorsunuz? Yok. Formula bir geldiği zaman insanlar öncesi üç gün konuşuyorlar, sonrası iki gün konuşuyor, sonra unutup gidiyorlar. Gerçek Formula bir sevenler konuşuyor ve takip ediyor. E şimdi bizde şöyle bir şey vardır. X markayı giyerim tonlamasıyla insanlar spordan bahsediyorlar. Yani ben şimdi X marka giyiyorum, işte Formula bir seyrediyorum, W R C, MotoGP seyrediyorum. Halbuki MotoGP'yi anlayarak, Formula biri anlayarak, Formula biri bilerek seyretmek var. Bir de işte kırmızısından dolayı Ferrari'yi seviyorum. İşte Lewis Hamilton saçından dolayı Lewis Hamilton'a hayranıyım. Aman işte Max Verstappen çok yakışıklı, bayılıyorum diyen insanlar var. Biz bu kültürü öncelikle ülkemize yerleştirmemiz lazım. Önce motosiklet kültürünü ülkemize yerleştirmemiz lazım. Önce motosikletin ülkede ne kadar büyük katkısı olacağını trafiğe, ekonomiye, hava kirliliğine, park sorununa, aklınıza gelecek birçok şeye ne kadar aslında çözüm olacağını anlatmamız lazım. Motosiklet denen şeyin batıda e, hayat kurtaran bir şey olduğunu, bizde şeytan icadı olduğunu anlamamız lazım. E, az önce çok güzel bir şey anlattı Serkan. Yani eğitimler veriyoruz. Şimdi televizyonda bizi izleyenler, bizim oğla, evladımız gitmesinler eğitimlere, motosiklet tehlikelidir kullanmasınlar dediği zaman ben size bir şey söyleyeceğim. Siz on altı yaşındaki, on beş yaşındaki, on dört yaşındaki çocuğunuzu eğer motosiklet kullanma için eğitime göndermezseniz onlar arkadaşlar zaten gidip kiralayıp kullanacaklar. Çünkü onlar delikanlılar, onları tutamazsınız.
Daha tehlikeli ortamda.
Onlar daha tehlikeli ama halbuki Serkan gibi bu işi bilen adamların ellerine teslim ettiğiniz zaman bir, doğru ekipmanı kullanacak. İki, doğru eğitimi alacak. Üç, o motosikleti doğru kullanmayı öğrenecek. Dört, o kaskı çıkartıp o ter içinde ya ben bunu yaptım dediği zaman kendine güveni gelecek. Beş, bir dünya şampiyonasında yarışmış bir adamdan, bir hocadan ders almış olacak. O yüzden bence motosikleti tehlikeli olduğunu düşünmeyin. Çünkü benim motosikletim şu anda evin önünde duruyor. Arkamdan konuşmuyor. İşime balta e, koymuyor. Kız arkadaşıma asılmıyor. Benden para alıp, borç para alıp üzerine yatmıyor. Bunu kim yapıyor? İnsan yapıyor. İnsanlar yaptığı için bence motosiklet tehlikeli değil. İnsan tehlikeli. Doğru eğitimle, doğru kültürle, doğru şekilde başlarsa, ya ki ben bunu e, devletin ileri büyük gelenlerinden bir tanesinin bir büyük büyüğüne de oğlu işte anısını söyledim. İşte e, bir festivale gitmiş sunmaya Uşak'ta. Uşak valisi, hanımefendi adını unuttum. Kusura bakmasın. E, o da dedi işte benim oğlum on yedi yaşında izin vermiyorum ben motor binmesine. Siz de ister izin verme. O dedim binecek.
Ama doğru yerde binsin. Uşak'ta biniyorsa Rodi'nin yanında binsin. Düşüyorsa da ki düşecektir. Tabii ki düşecek. Motosiklet bu. Doğru yerde düşsün. Doğru ekipmanla düşsün.
Düşmesini bile bilmedi.
Ha. O yüzden dediğim gibi futbol evet çok kolay bir şey. Bir tane top buluyorsunuz, iki tane ayakkabı buluyorsunuz, bir tane kaleci buluyorsunuz, bir tane kale buluyorsunuz, yapıyorsunuz ama motorsporda da biraz maliyetli bir şey ama e, enduro, cross, e, bu tarz motorsporu beklendiği kadar pahalı değil. Yani yapılabilir.
Evet e, sayın seyirciler, programımızın da sonuna geldik. Evet, Serkan Bey'den hafta sonu yapılacak olan programla ilgili son sözlerini alalım. E, bir daha bir davet edin e, seyircilerimizi.
Evet.
Çok yoğun bir kalabalık. Sadece dışarıdan gelenlerle değil, Fethiye'nin de birçok katılımcı, Fethiye'den de birçok katılımcıyla e, bu etkinliği de yüzümüzün akıyla yapalım.
Şimdi Yiğit abi biraz önce Türkiye'deki yerini, dünyadaki yerini, sporu çok güzel anlattı. Motor sporlarını anlattı. Ee, onun söylediklerinin altına ben de aynı şekilde imzamı atıyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Dünya Enduro Şampiyonası'nı iki yıl burada üst üste yaptığımızda e, dünyanın en iyi padok alanı, dünyanın en iyi enduro test etabı ve en iyi ikinci motocross test etabı olarak e, biz ödüller aldık. E, bu da genel puanlamaya baktığınız zaman da en iyi ikinci organizasyonu seçildi. Aslında biz bunun devamını getirmek istiyorduk. İki kez üst üste yaptık. Ancak e, işte malum ekonomik sebeplerden dolayı, sponsorluk olaylarından dolayı bunu gerçekleştiremedik. Ancak biz hala Türkiye şampiyonlarını aralıksız olarak iki bin yaklaşık olarak iki bin altı yılından bu zamana kadar e, Fethiye'de gerçekleştiriyoruz. Daha önce Kayaköy parkurundaydı. Şimdi Antalya üzerindeki Esenköy parkurunda. E, yeri bilmeyenler için o zaman ben tekrardan söyleyeyim. Hemen e, Antalya yolu üzerinde buradan yaklaşık on üç on beş kilometrelik bir mesafede Esenköy'de dört yüz elli altı dönümlük bir parkurumuz var. Yolun kenarında hemen zaten. E, cumartesi ve pazar günü gelenler orada bu kalabalığı görecekler. Bütün yolda direkt ana yol üzerinde ve tam hemen orada giriş kavşak var.
Mutlaka.
Aynı şekilde Esenköy tarafından da gelebilirler. Toplu taşıma araçlarıyla da gelebilirler. Esenköy dolmuş durağının dibinde. Yani benim aracım yok diyen adam binip e, dolmuşla da buraya gelebiliyor. E, o sebepten dolayı altı ve yedi e, Kasım tarihleri arasında cumartesi pazar biz tüm e, halkımızı buraya bekliyoruz.
Evet sayın seyirciler, programımızın sonuna geldik. Bu hafta sonu, evet hemen dönelim.
Hemen son bir şey eklemek istiyorum. Cumartesi pazar evde oturmak yerine kalkıp gelin. Sadece yarış yok. Orada birçok markanın ee, şov alanları var, standları var. Motosikleti test edebilirsiniz, onları kullanabilirsiniz. Çok güzel köfte ekmek var, onu hemen söyleyeyim. Nefis köfte ekmek var, kaçırmayın onu.
Evet sayın seyirciler, hafta sonunuzu renklendirmek istiyorsanız cumartesi ve pazar günü altı yedi Kasım tarihleri arasında Esenköy'de yapılacak olan Türkiye Enduro Şampiyonası'na hepinizi bekliyoruz. Şimdilik bizden bu kadar, hoşça kalın.